Tekrar merhaba, ben Buse. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yüzümde görmüş olduğunuz bu pembe, mor ve lilanın hakim olduğu makyajı hazırladım. Tahmin edebileceğiniz üzere bu makyajı hazırlarken Sevgililer Günü'nden ilham aldım. Eğer bugünü özel bir şekilde kutlayacaksanız size de ilham verebilir diye böyle bir makyaj hazırlamak istedim. Eğer makyajı nasıl hazırladığımı merak ediyorsanız videoyu izlemeye devam edebilirsiniz. Sevgiliniz olsun ya da olmasın, umarım çok güzel bir on dört Şubat geçirirsiniz. Dilerseniz hemen başlayalım. Cildim bu ara bir sivilce tedavisi sürecinde olduğu için yüz makyajına çok yüklenmeyeceğim. Yine de bugün özel bir gün olduğundan dolayı New Well markasının bu B B kremi ile yüzümü birazcık rengini eşitleyeceğim. Bu markanın ürünleri sanırım genellikle güzellik merkezlerinde vesaire satılıyor. Çünkü ben de cilt bakımına gittiğim bir güzellik merkezinden satın almıştım. Elimin üzerine bu B B kremden birazcık alıyorum. Oldukça koyu bir rengi var orta tonda ama bana koyu geliyor rengi. Ama az sonra süreceğim kapatıcı da bayağı açık geldiği için birbirlerini nötrleyeceklerini düşünüyorum. Ekstra kapatmak istediğim bölgelerden ve göz altlarımdan da bu Rival De Loop'un Natural Touch Concealer isimli kapatıcısıyla geçeceğim. Bunun da rengi gördüğünüz üzere bayağı açık. O yüzden dediğim gibi B B kremle birbirlerini eşitleyecekler. Bunu da yine parmaklarıma dağıtacağım bugün. Rimmel London'ın Stay Matte pudrası ile cildimdeki kapatıcıyı sabitleyeceğim. Bunun bir allık fırçası olduğunun farkındayım ama tatilden yeni geldiğim için pudra fırçalarımı henüz yıkamaya fırsat bulamadım. O yüzden de şu anda bununla idare ediyorum. Şimdi bana göre makyajın esas kısmı olan gözlere geçiyorum. Gözlerimde bugün far bazı olarak The Balm'ın bu How About Them Apples paletini kullanacağım. Bu paletteki Cider rengiyle göz kapaklarımda bir far bazı oluşturacağım. Bugün göz makyajında bol bol allık kullanacağım. Çünkü e, makyajın pembe ağırlıklı tonlarda olmasını istiyorum. Ve elimde de çok böyle pembenin yoğun olduğu bir far paleti bulunmuyor. Onun yerine ben de allıkla bu işi halledeceğim. Şimdi bu aşırı kırılan Essence'ın Matte Touch Blush isimli allığıyla devam ediyorum. Gerçekten paramparça oldu ama hala rengini koruyor. Bu allıktan karıştırma fırçamın ucuna birazcık aldım. Şimdi crease bölgesine bunu uygulayacağım. Yine bir allıkla devam ediyorum. Ee, karıştırma fırçamın ucuna Max Factor'ın bu e, Flawless Perfection serisindeki Naturelle rengini alacağım. Bu biraz daha böyle kiremit tonlarında bir allık ve o pembeliği biraz kıracak gibi geliyor bana.
Şimdi The Balm'ın Voyage iki paletindeki Benavuto galiba. Bu paletteki renkleri asla söyleyemiyorum. <laughs> Ee, bu rengi böyle birazcık fırçamın ucuna dokunduracağım. Bu kez karıştırma fırçası yerine daha düz bir fırçanın ucuna alıyorum ve göz kapağımın tam ortasına birazcık ışıltı katacağım. Şimdi Wet'n Wild'ın Creme Brulle rengini alıp kaş altlarıma uygulayacağım. Böylece gözlerimin sadece katlanma bölgesinin yoğun şekilde pembe olmasını sağlıyorum. Şimdi Emily'nin göz kalemlerinden yüz sekiz numaralı bu e, mora yakın, böyle mürdüme çalan bir rengi alıyorum. Ve kirpik diplerimden hem alt hem üst kirpik diplerimden geçeceğim. Ve alt kirpik diplerime de hafifçe dokunuyorum kalemle. Şimdi bu kare uçlu fırçamın ucuna aynen az önce göz kapağıma sürdüğüm kalemden alacağım biraz. Böylelikle göz kapağının üstüne hafif bir gölge vermiş oldum. Hem de makyaja yakın tonlarda bir renk elde etmiş oldum. Şimdi Maybelline'in The Falsies Black Drama isimli maskarasıyla kirpiklerimi belirginleştireceğim. Yüzümdeki pembe tonlara uyum sağlaması için yüzüme de yine hafif bir pembe allık uygulayacağım. Son olarak Rival de Loop'un bu siyah kapaklı rujlarından elli yedi numaralı bu biraz böyle e, mora çalan ama içerinde kahve de bulunduran rengi dudaklarıma uygulayacağım. Hafifçe dokunduracağım. Çok yoğun bir renk istemiyorum dudaklarda. Ve işte makyajımın bitmiş hali bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.